Evet, merhabalar. Evet, bakalım bugün Umut bize neler yapacak. Umut poşetin içinde bir şeyler var ama neler var ben de bilmiyorum. Umut ille ben poşetime koyacağım dedi. Bakalım neler koymuş Umut, bakalım poşette neler var. Önce bir arkadaşlar merhaba de bakalım Umut.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Tamam.
Bugün biz bundan koyacağız.
Evet, ondan koyacağız. Hadi o zaman koyalım mı?
Evet.
Hadi o zaman başlayalım.
Bundan var.
Evet.
Bundan var.
Evet, bakalım.
Bundan var.
Yavaş yavaş bakalım, arkadaşlar da görsün. Yavaş yavaş koy.
Bundan var.
Evet. Haydi bakalım, haydi. Hadi hemen bunları dizelim hadi. Hemen bunları dizmemiz lazım.
Babam gelince çok mutlu olacak.
Baban gelince çok mutlu mu olacak?
Evet.
Evet, bakar mısınız Umut bunları dizebilecek mi bakalım. Evet, şimdiden başladık dizememeyi. Evet. Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Umut nasıl diziyor? Evet, ne oynayacaksın ondan?
Bunu kazanacağım.
Arabaları süreceksin ondan. Bak, bakın, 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 bakın ne kadar uzadı, bakın. Evet, bakın, bakın, bakın. Oo, ne kadar uzadı ya. Ben şöyle çekileyim en iyisi. Umut bunları güzel güzel dizsin bakalım. Evet, Umut'a bakar mısınız? Kocaman yaptı, kocaman. Ay, bakar mısınız? Umut bunları kocaman yaptı. Evet, araba sürmeye başladı değil mi? Oo. <laughs> Evet. Evet, araba sürmeye başladı Umut. Nasıl gidiyor hızlı hızlı? Sen o tarafa geç oğlum. O tarafa geç annem. Sen o tarafa geç, öyle sürelim. Evet. Evet, hadi bakalım şimdi sürmeye başla bakalım. Evet. Sen bir onun üstünden çık ama. Tramvay yolunun üstünden çık. Ha? Öyle öyle süreceksin. Ay, nasıl hızlı gidiyor. Evet. Evet, bakın onu bitirdi şimdi. Evet, bakar mısınız?
Şimdi diyor.
Efendim?
Şimdi de.
Geri geri mi gidiyor?
Evet.
Aa!
Diyor.
Geri geri gitti. Evet.
Hep çık çık çık.
<clears throat> Çuf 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 çuf. Gidiyor Umut'un arabası. Evet, çuf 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 çuf. Hızlı hızlı gitti Umut'un arabası. Aa, hiç durmuyor. Hızlı hızlı gidiyor.
Çık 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 çık.
Çuf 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 çuf.
Çık çık.
Evet, bakar mısınız? Hıza bakın, hıza.
Baba geçiyor.
Oo, bakar mısınız?
Çık çık çık.
Cuf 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 cuf. Her şeyi hızlı hızlı gidiyor Umut'un arabası. Bundan mı süreceksin yoksa?
Evet.
Bakar mısınız arkadaşlar, Umut'un babası Umut'a nasıl bir araba almış? Arabaya bir bakalım. Evet, bakar mısınız? Evet. Özel hareket arabasıymış. Çok güzel bir araban var Umut senin. Babana teşekkür ettin mi? Hı, hadi bakalım.
Vın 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 vın.
Oo, bu çok güçlü bir araba. Evet.
Vın vın.
Bakar mısınız nasıl hareket ediyor? Oo, bu araba çok uçuyor ama.
Vın vın.
Vın vın.
Vın.
Evet. Bakın bakın bakın.
Vın vın. Vın vın vın.
Evet, evet. Bakar mısınız tramvay yoluna? Bakar mısınız Umut'un tramvay yoluna? Evet, kocaman tramvay yolu var. Evet, bakın bakın. Getir buraya, getir, burada oynayalım. Getir buraya, getir.
Vın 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 vın.
Ay, vın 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 gidiyor.
Vın.
Evet, bakabilir miyim bir arabana yakından? Görüyor musunuz arkadaşlar? Süper bir araba. Aa, tekere bakar mısınız? Yoksa kırıldı mı? Teker, ay yazık. Tamam, üzülmene gerek yok Umut. Evet, bakalım. Ay yazık. Yoksa üzüldün mü?
Ama üzülmedim. Teki takmak için üzülmedim.
Takabilir misin sen bunu?
Ha, takıp.
Tak bakalım o zaman. Arkadaşların da görsün.
Ama sen takabilirsin.
Ben mi takabiliyorum?
Evet.
Deneyelim o zaman bakalım. Evet, bakalım nasıl takacağız. Evet, oldu.
Vın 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 vın.
Evet evet, bakın bakın bakın. Umut hiç ağlamadı. Ay of, nasıl hızlı sürüyor. <gasps> Öldü o. Kaza yaptı, öldü ve özel hareket arabası ölmedi. Evet, yine tramvay yoluna geldik bakalım.
Çok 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 çok.
Evet. Oo. Çok şahane bir tramvay yolu yapmışsın sen. Evet, bakar mısın nasıl bir tramvay yolu yapmış? Şu göstereyim ben size arkadaşlar. Evet. Oo, hızına yetişilmiyor Umut'un. Bir daha Umut. Evet, evet. Aha. Bakalım kim kazandı? Umut kazandı. Umut'un kırmızı arabası kazandı. Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkesi kanalımıza bekliyoruz. Bay bay.
Bye bye.